Hoş geldiniz. Abi merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Vay abi, sen kaygısızlar Gültekin'den dayak yiyen ikiliden biri değil misin sen?
Bolca.
Adın neydi abi oradaki?
Oradaki Alper.
Gerçek adın ne?
Ömer.
Hoş geldin Ömer abi. Kardeşim seni de tanıyalım.
Adım Ulaş, Yeditepe Üniversitesi'nde okuyorum.
Ömer abiyle alakan nedir?
Babamın çok yakın arkadaşı.
Baban Kültekin mi lan? Şoray Uzun falan değil değil mi?
Yok değil.
Öğrencinin dışında yapıyor musun bir şey?
Öğrenciliğin dışında müzikle uğraşıyorum.
Senin sevgilin yok mu peki? Babanın arkadaşları takılıyorsun.
Sevgilim şu an yok.
Hiç oldu mu?
En son a- Temmuz ayında ayrıldık.
Kekeledi anlatırken. Bir şey söyleyeceğim. Neden ayrıldınız?
Neden ayrıldık?
Babanın arkadaşlarına takılıyorsun diye.
O bende bir güvensizlik duygusu yaratmıştı. Ben de onu sıkmaya başlamıştım.
Kıskanıyor muydun?
Ya ben onun telefonunda mesajlarında bir şey yakalamıştım.
Ne yazmıştı ona?
Vücudunun bir bölgesi hakkında çok güzel bir yorum yapmış.
Aldatılmayı bu kadar naif özetleyen bir adam ben hayatımda görmedim. Eski konuştuğu çocuğun vücudundaki bir bölgeyle ilgili övücü bir yorum yapmış. Demiş ki senin gibisi gelmedi. Acaba onu seninle mi aldattı?
O zaman aldattığını düşünmüyorum ama önceki ilişkimde aldatılmıştım.
Bir öncekinde de aldatıldın mı?
Aynen.
Onu anlat bakalım.
Ayrılmamıza zaten ramak kalmıştı. O da o sırada başka birisiyle flörtleşmeye başlamış. Buluşmuş, etmişler.
Ne yapmışlar buluşup? Takılmışlar.
Takılmışlar. Arkadaşım gördü.
Nasıl görüyor takıldıklarını? Public.
Hayır ya öyle değil tabii ki de.
Bir kızla aradığın özellikler ne peki? Sadakatsizlik.
Bana karşı anlayışlı olması, yanıma yakışması.
Vay bak bu yanıma yakışması nasıl şey dediniz değil mi? İyi yapmışlar amına koyayım dediniz değil mi? Ömer abi yakışıyor işte gayet. Peki geyik çocuk adın ne?
Ulaş.
Geyik çocuğu alalım mı?
Fark etmez.
Fark etmez. <laughs> Rejin içinde değilsin. Hoş geldin bebişka.
İsmim İpek. Erkek arkadaşımın kardeşiyle birlikte geldik.
Erkek arkadaşın neyinden etkilendin en çok?
Güven duygusu hissettirdi. O dönem güven konusuyla alakalı böyle biraz...
Aldatılmış mıydın?
Ya yok, ailevi bir durum olmuştu.
Ne gibi?
Babamın annemi aldatmasını yaşadık böyle bir.
Nasıl yaşadınız ailece?
Annemin telefonuna o kişi mesaj atmıştı. Biz de o mesajları gördük. Hiç komik bir olay değil ben bunu yaşarken.
Kendi anılarım aklıma geldi.
Özür dilerim.
Yoksa dalga geçtiğimden değil yani.
Bir şey söyleyeceğim. Çok komikti ya.
Kadın yabancı uyruklu biriydi. Annem de o an şokelle olduğu için tabii konuşamıyor. Yani bütün yabancılığı unuttu. Şok oldu yani.
Şokella mı? Va bence bu da çok komik mesela.
Sonra ben kadına mailleştim.
Nasıl mailleştin? Gayet de kurumsal bir...
Yok, ben kadına çünkü sürekli hani annem onu...
Babanı da C C'leseydin maillerken. doksanların ve iki binlerin çok ünlü isimlerinden birini çağıracağım. Emel Müftüoğlu!
Emel'cim hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben D M'den mesaj attım. Öyle bilmem de mesaj atmayı falan. Kutladım kendisini. Şunu söyledim. Yaklaşık son on beş yıldır, hatta yirmi yıldır bu kadar iyi bir star gelmedi. Yani ben gerçekten çok... <laughs>
Kim derdi ki o star gün görenden geldi? Eski sevgiliniz bir eşya olsaydı ne olurdu?
Köşe lambası olurdu herhalde.
Neden?
Çok hareket etmiyordu.
Yatakta şöyleydi demek ki.
Televizyon olabilirdi.
Niye?
Ben açtığım sürece var, kapattığım sürece yok.
Fena değil ha. Burası şey Turabi konuşuyormuş gibi. Abi erkekler hamamına gidiyorsun, homofobin gelişiyor yemin ederim. Kadınlar hamamına git, tahmin ediyorum çok estetiktir.
Kadınlar ama ben sana anlatayım mı?
Evet. Anlat.
Asla değil.
Oha.
Bak fobime bak fobime.
Lütfen sıçma anlatma.
Hayır bak beni hamama götürdüler. Altı tane şişman kadın böyle buralarından böyle bağlamışlar şeyleri, havluları. Yemekler getirmişler, yediler, içtiler, ayağa kalktılar, oynamaya başladılar. Böyle teflere vuruyorlar ama o kadar ciddi oynuyorlar ki böyle. Ben bu tefi çalamam, parmakları yoramam. Ben bir esnaf kızıyım.
Bütün şarkıyı söylemek zorunda değilsin Emel'ciğim.
Ama söyle. Ama en can alıcı yerine gelmedi.
En can alıcı yeri varmış. Hadi yap, devam et hayatım. Bu seksi gösteriyi böldüğümüz için çok teşekkür ederim.
Bak şimdi ta baştan başlattıracağım.
Hiç sakın, gerek yok. Ben bu tefi çalamam.
Ben bu tefi baştan söyleyeceğim, baştan. Parmakları yoramam. Ben bir esnaf kızıyım, iğrenç bere varamam. Yani.
İhaleyi direkt yapabilirdin hayatım.
Hayır.
Memeleri sallanıyordu yani, ana fikir o mu? Bir erkeğin en çok nereden etkilenirsin?
Beni kaldırıp kaldıramamasından aslında etkileniyorum.
Evet, kaldırıp kaldıramaması önemli.
Minnacıksın, kaldırır ya.
O anlamda demedi galiba kaldırmayı. Erkek de belki minnacıktır falan diye. Gerçekten sizi çok seviyorum. Eyvallah!